Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir ipucu keşfettim. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir şey. Bir Derdim Var şarkısının delayını herkes biliyor, meşhur. Bu şarkının delayını ayarlarken çoğumuz zorluk yaşıyoruz. Ritmini, delay ritminin arkadan kaç defa geleceğine dair. Bunun adına bir ipucu var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle. Önce delaysız bir şekilde çalıyoruz parçanın hızını kafamızda belirleyip, yani bir derdim var artık tutamam içimde, gitsem nereye. Hızın bu olduğunu varsayarsak ikinci ritim gitar şöyle bir hareket yapıyor. Yani bu vuruş bizim delay ritmimiz. Delay'ın arkadan tekrar etme sayısı kadar bu ritim var yani. Pardon, delay tekrar etme süresi kadar. Onu da ayarlamaya gelirsek, eğer delayınız analogsa şöyle ayarlayabilirsiniz. Şu an ayarladım kabaca, bakalım olmuş mu? Olmamışsa tabi gördüğünüz gibi. Yani burada anlatmak istediğim bu ritmi çok fazla değişik anlatan var. Mesela bir tanesi diyor ki arkadan 6 defa tekrar etmesi lazım. Bir tanesi diyor ki sesinin full olması lazım. Arkadan 3 defa tekrar etmesi lazım. 4. de susması lazım falan diyor. Onlar bir şekilde ayarlanır. Yani herkesin kendi kulağına ve zevkine göre ayarlanır ama önemli olan şarkının ritmine göre bu delayın tekrar ederkenki süresinin önemi var şu an. Onu da ayarlamak için ben uzun süre zorluk çektim. Bu tarz şeylerde kulağım çok iyi değildir çünkü. Zorluk yaşadım. Ama sonra bir baktım o girişteki ikinci gitarın ritmi kadar sekiyor arkadan. Yani şu. Burayı kapatayım. Yani şu. Açıyorum delayı. Gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. Tam da bitirdiğim yerde sesim gitti. Teşekkürler. İyi günler. Abone olmayın. Beğenmeyin de videoyu. Yorum da yapmayın. Teşekkürler.